Nasıl öldüreceksin beni değil mi general? Ha? Nasıl öldüreceksin? Seni şimdi şurada gırtlağını kessem ne kaybederim ha? Ha? Yaktığın onca köy için, onca masum insan için seni şurada gırtlağını keseceğim. Seni öldüreceğim general. Bir daha kimsenin canını yakma diye.
Vasili. Vasili.
Çık dışarı! Dışarı çık!
Vasili doğru mu duyduklarım?
Doğru Veronika. Oğlumuz.
Ne oldu be, ne diyorsunuz siz?
Yes. Oğlum. Bak. Sen çok küçüktün. Köyümüzü bastıklarında sen çok küçüktün. Seni yangındakilere saklamıştım.
Hayır!
Saklamak zorunda kalmıştım.
Hayır!
Özür dilerim.
Hayır!
Hakikati söylüyor.
Hayır! Yalan söylüyorsunuz. Generali bırakayım diye yapıyorsunuz.
Yavrum. Yavrum, yavrum.
Siz benim ailem değilsiniz. Ben Yunan değilim, Türk'üm. Benim anam Azize hemşire. Babam ne kadar hain olsa da o Cevdet denen adam. Siz benim ailem değilsiniz. Türk'üm ben. Çıkın dışarı. İkiniz de çıkın dışarı. Türk'üm ben. Türk'üm ben. Azize hemşire benim annem. Azize.
Artık çok geç.
Değil. Dimitri şu an hayatta. O bizim oğlumuz. Kendi kabul etmese bile o bizim oğlumuz. Ve sen onu kendi ellerinle öldürmeyeceksin. Öldüremezsin.
Veronika, kurmayların imzaladığı bir karar var. Bunu yapamam.
Yapacaksın! Yapacaksın! Leon'u nasıl kaçırdıysan bu oğlumuzu da kaçıracaksın.
Bunu yapamam.
Bu sefer oğlumu kurtaracaksın.
İkna oldunuz mu kumandan?
Ali Kemal şayet Dimitri ise dahi onu infazdan kurtarmamın bir yolu yok.
Size yardım etmeme müsaade edin kumandan. Ben de Ali Kemal'in babası sayılırım. Onu kurtarmayı en azından Kirya Veronika için denemeye mecbursunuz. İnfaz emri verdiğiniz diğer kuvvacılar alana nakledilirken Ali Kemal'i onların yanına alın. Hepsinin gözleri bağlı olacak. Nakil esnasında nöbetçileri feda edebilirseniz kimse sizin yaptığınızı anlamaz.
Yavaş ulan yavaş.
Ali Kemal'im.
Ha.
Sen de mi yakaladılar kardeşlik?
Yok Cezmi. Sizi yalnız bırakmayayım diye geldim. Öte tarafta beni özlersiniz diye. Şşş. Boyun eğmek yok. Yunan'ın karşısında en ufak bir zafiyete hacet yok. Başımız dimdik çıkacağız o meydana. Vatan sağ olsun diyerek öleceğiz. Andolsun mu?
Andolsun. Vatan sağ olsun.
Στρατιώτη, φύγετε από το όχημα. Περάστε εκεί.
Ne oluyor bre?
Allah bilir Cezmi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.